Kanka tamam, ben buradayım. Aynen, silikonlarım patladı. Çok üzgünüm, tipime bak. Neyse, ben bu fabrikadayım, ne yapmam gerekiyor? Tamam Zeynep, anladım kanka. Hemen bu fabrikaya gireceğim. Girelim hemen. Allah. Ne ya? Ay Zeynep, tamam kapat, ben bakarım. Ay bu ne? Kimse var mı? Ay kağıt buldum. Ne yazıyor? Selam, ben katil Fırat. Herkesi öldürürüm çünkü öldürmeyi çok severim. Aşklardan nefret ederim. Parantez parantez parantez. Nokta. Buraya aşkı girerse onu öldürürüm. Parantez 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 ve bitti. Yazan Murat. Ben bu Murat'ı valla ne yaparım? Neden sevmiyoruz? Allah Allah. Kısa bir bilgi aktarımı, ben aşko değilim kesinlikle. Ay neyse, kısa karlara da bakayım bari gelmişken de bu garaj açılıyor mu acaba? Ay açılıyor harbi. Kapat kapat, biri görecek beni sonra burada. Diyecek ki bir kıza bak ha, Allah'ım tövbe tövbe. Benim de motiften bozuluyor. Bu neyse artık. Kargo paketleme. Ha şurada kart çıktı. He he. Ne yazıyor? Bu kargo aşkolar için hazırlanmıştır. Ay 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 hoştu lan. Ne yazıyor bu? Ben fıstıklı köpek balığı. Fıstıklı köpek balığı. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Allah Allah. Ben de aşko. Tövbe tövbe. Allah'ım. Neyse şuradaki kargomu alıp da gideyim. Ay gideyim hemen şuraya. Ay evime koş koş koş. Okey, şimdi kargoya bakacağız. Her zaman yaptığım gibi. <laughs> Kanka Starbucks'ta mı baksam acaba? Allah'ım. Allah'ım. Ben bugün çok modumdayım. Ne? Korktum. Ay, kıyafet bakmam gerekiyor. Bakayım bakayım, yok ki. Yok ki düzgün bir şey. Atmışlar ikinci el malları. Bak benim üstümdeki ne kadar pahalı. Ne kadar şeker. Bakayım şuraya. Starbucks'ta ilk önce kahve almam gerekiyor kendime. Allah Allah ya.
Çok güzel tadı. Nedense her bölümde Starbucks'a gidesim. Bir dakika ya. Bir dakika ya. Burada ne yazıyor? Starbucks İsrail malı. Ama bu pembe İsrail malı değil ki. Starbucks'ta böyle bir kahve yok. Starbucks'a bir daha girmeyeceğim. Kesinlikle. Üzgünüm, seni boykot edeceğim. Ama boykot edeyim derken sanırım almışım. Pardon. Bir daha da gelmeyeceğim. Her bölümde Starbucks'a gidiyorum. Neden bilmiyorum. Bütün yerler de beyaz olmuş ya. Ben beyaz olmuş ya. Oyuncak şeyi bakayım. Ay çok güzel. Ay neyse şurada açayım bakayım. Bakın pakette ne var. Ay inanamıyorum. Kutunun içinden ne çıktığını siz biliyor musunuz? Bakın ne çıktı, izleyin. Her şey var bu kutuda. Benim günlük makyaj alışverişim gibi bir şey. İlk önce masa çıktı. Ayna çıktı. Ay ayna çıkmadı pardon. Şeyden çıktı neyse. Sonra bir de ne çıktı biliyor musun? Ben buraya kendime bir yer hazırlayayım da. Bu çıktı. Koysam koyabilsem bir de. Sonra bir de şu puf çıktı. He. Böyle şeyler çıktı. Şimdi çok güzel şeyler var burada. Başka ne çıktığına bakayım. Başka bir şey çıkmış mıydı? Ha bir de pembik bir çadır çıkmıştı. Ha, koltuktan iki tane var. Aa, yanlış gördüm herhalde. Evet, çok güzel de bir pembik koltuğum var. Başka ne var da bakalım bakalım bakalım. Ben bunu istemiyorum. Çok güzeller ama. Neyse. Foto atmam gerekiyor benim. Doğru. Sonra bir de atayım hemen. Ay Zeynişko, fabrikada neler buldum görmen gerekiyor. Ay şunu da fotoğrafını çekeyim. Kolayı nereye koymuşlar da. Allah'ım. Neyse kendimi çekeyim. Evet arkadaşlar, bakın burada makyaj masası. Çok güzel. Hemen bir makyaj yapıyorum. Çık çık çık. Ay, çok güzel. Sonra bana var. Çok güzel görüyorsunuz değil mi? Bunun kalpli bir şey. Çok tatlı. Bunu da böyle oturup foto çekmek için çok güzel duruyor. Şöyle gelirsek. Bayağı mükemmel. Bu da oturup içinde selfie çekmeli kızlarla. Hepinizi beklerim yani. Ay neyse. Ay biraz törpülendim. Olamaz mı? Ah, neyse.
Eve doğru yürürüm. Aa, yolda bir şey buldum. Bu arabayı çalsam kimse fark etmez. Yani ödünç alırım, babam parasını öder. Evet. Şimdi gidelim. Allah, eşyaları unutuyorduk. Allah, eşyaları unuttuk. Bekle, ben şunları hemen almam gerekiyor bu eşyaları. Heh, tamam. Şimdi kampa gideceğim. Arabayla çarptık. Ay, neyse. Ben pembe olan şeyleri pembe olması gerekiyordu ama olsun, bir şey olmaz. Sonuçta bu da bir şey. Şuraya çadırımı kurayım. Evet, bir tane de şundan. Bunu da kendi evimden getirdim. Heh. Buna neyi koyacağım? Havlumu, kıyafetlerimi koyayım. Kamp yapacağız çünkü. Şuraya bir kıyafet dolu şeyler getirdim. Hemen giyineyim birazcığını. Güzel olunca. Aa, bu neymiş ya? Pembe bir şey yok mu ya? Pembe diyorum, bana ne gösteriyorsun? Ha, bu güzelmiş. Altında pembe bir şey giyeyim. Pembe de yok ki. Ben eski şortumu giyeyim en iyisi. Neredeyse. Ama bu güzelmiş aslında. Ben bunu giyeceğim. Altıma da tövbe tövbe, bu ne ya? Ah, bu çok güzel. Hem aşkaya da uyuyor. Ve çok da güzel de çadırım nerede? Neyse, fark etmez, kaldırdım herhalde. Akşam da olmuş. Hep ben uyuyayım o zaman. İnanmıyorum. İki tane kurdum. Ve uyur. Ve burada da bitiriyorum. Arkadaşlar, ben Aşk Kokusu bölümünün gelmesini istiyorsanız devam edebilirsiniz. Bunun diğerlerinden biraz farklı oldu. Ben hemen kendi karakterime göre dönmek istiyorum. Tamam. Böyle biraz uyumsuz oldu biliyorum. Ama benim karakter böyle, ne yapayım. Çok güzel. Benim karakterim, ben çok tatlı seviyorum. Neyse, hepinize görüşürüz. Ve bye.